Sevgili öğrencilerim merhabalar. Bugün 5. sınıf bursluluk sınavının matematik sorularını çözmek için videomuzu açtık. Şimdi çok hızlı bir şekilde bize bu sınavda matematik sorularından neler sormuşlar onları hızlı bir şekilde çözümünü yapacağız. Umarım herkesin sınavı başarılı geçmiştir. Sınavı incelediğimde sınavın çok zor olmadığını söyleyebilirim. Çok videoyu uzatmadan hızlıca çözümlerimize başlayalım. Soru 1. Bir kareli zemin üzerinde K, L, M, N ve O noktaları verilmiştir. Bakın birim bir kare, her bir kenarın bir birim şurada vermiş. Bu zemin üzerine merkezi O noktası ve yarıçap uzunluğu 3 birim olan bir çember çizilecektir. Yarıçapın 3 birim olacak. Buna göre hangi nokta çizilen çemberin üzerinde değildir diye sormuş. Bakın yarıçapım eğer 3 birimse bakın merkezden 3 birim uzağa gideceğim. 3, 3, 3. Bakın aşağıya doğru gittiğimde burada 4 birimlik bir çember olacak. Yani benim çemberim nasıl bir çember olacak? Bakın şöyle bir çember olacak. N noktası nedir? Çemberin üzerinde değildir diye çok basit bir soruyla başlamış bakanlık. Kareli zemin üzerinde bir açı ölçer ile OA ışını ve BCDE noktaları verilmiştir. O noktası ile BCDE noktaları birleştirilerek ışınlar elde edilecektir. O noktası ile BCDE noktaları birleştirilerek ışınlar elde edilecek. Işın neydi çocuklar? Bir noktadan kapalı, bir noktadan açık şekle biz ne diyorduk? Işın diyorduk. Şimdi evet. Buna göre OA ışını ile elde edilen ışınlardan oluşan açılarla ilgili aşağıdakilerden hangisidir? AOB geniş açıdır diyor. AOB, AOB yani B'den geçsin diyor. B'den geçsin diyor. Bakalım bu bir geniş açı mı? Nasıl anlayacağım? Şöyle anlayacağım. Şu açıyı bir bulmam lazım. Peki bu açıyı nasıl bulacağım? Buradan anlayacağım. Bakın sıfırdan şuraya kadar gelmiş. Bakın 60'a gelmemiş. Demek ki 60'tan küçük bir açı. 60'tan küçük bir açı geniş açı değil, dar açıdır. 90'dan küçük olan açılara biz dar açılar diyorduk. Sildim. Evet, geldim B şıkkına. AOC tam açıdır. AOC tam açıdır. C'den geçen şu açıya bakın 90 derece oldu. Bu bir tam açı değil, dik açıdır. Hemen geri aldım. AOD dar açıdır. Bakın O ile D'yi çektiğimde AOD dar bir açı değil, geniş açıdır.
AOE geniş, AOE doğru açıdır E şıkkında diyor. Bakalım AOE çizdiğimde bunun doğru açı olduğunu ne yaptık? Görmüş olduk. 180 derecedir doğru açı. Evet, soru 3'e geçiyoruz hemen. Buna göre bu gemi numaralanmış limanlardan hangisine giderse en kısa yolu kullanmış olur. Kareli zemindeki K noktasında bulunan bir yük gemisi 1, 2, 3, 4 numaralı limanlardan birine yakıt almak için gidecektir. Bakın bu sorulardan derslerimizde çok çözmüştük. Bakın K noktasından bakın şöyle gittiğimde bir şöyle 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 bunun hangisi en kısa olur diyorduk. Dik gelen, dik gidene biz en kısa diyorduk. Yani zemine direkt gidene biz ne yapacağız? En kısa mesafe olduğunu söyleyebiliriz. Cevabım B şıkkı olacaktır. Soru 4. Buna göre bu doğrular ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birbirine eş iki gönye aşağıdaki konumlandırılarak MNRP doğruları çizilmiştir. Peki bakalım A şıkkı P ve P ile R, P ile R, P ile R, bakın R bu, P bu, P ile R birbirine paraleldir diyor. Hayır, paralel değil, aynı doğrultuda değil. M ile N paraleldir demiş. Hemen bakalım. M ile bakın M ile N birbirine paraleldir. Bu doğru cevabım. Bu arada yanlışı sormuş. Cevabım A şıkkı olacak. Diğer şıklara da bakalım. P ile N birbirine diktir. Bakın P doğrusu burada, N doğrusu burada. Evet, P ile N zaten gönyenin özelliği onlar birbirine nedir? Diktir. M ile P diktir. Bakın P doğrusu burada, M doğrusu burada. Yine gönye bakın gönye dik bir şekilde koymuş. Burası da yine nedir? Dik açıdır. Fakat A şıkkı P ile R'nin paralelliği yanlıştır. Soru 5. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu çokgenin bir köşegeni değildir? Aşağıdaki ABCD çokgeni ve CD üzerinde bir F noktası. Peki buna göre hangisi çokgenin köşegeni değildir? Köşegeni biliyoruz. Köşeden köşeye çizilen ama tabii bakın A'dan C'ye ve D'ye çizersem köşegen olurdu. E'ye çizersem bu bir kenar oluyordu. Bakalım AC köşegendir diyor. Evet, AC köşegendir. BE köşegendir diyor. Bakın B'den E'ye gidersem evet köşegendir. CE köşegendir. Evet bakın C noktasından karşıdaki E noktasına gidersem köşegendir. Fakat AF köşegen midir? Hayır, AF köşegen değil. Neden? F noktası köşe değil. Cevabım D şıkkı.
Soru 6. Buna göre oluşturulacak en küçük sayı aşağıdakilerden hangisidir? 2'den 9'a kadar olan tüm rakamlar birer kez kullanılarak aşağıdaki kurallara göre 8 basamaklı bir sayı oluşturulacaktır. Bir kere 8 basamaklıysa çocuklar üçerli üçerli en sağdan grupluyorduk. Bakın bura birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. Binler bölüğündeki 3 basamaklı sayı rakamları farklı en büyük tek sayıdır. Binler bölüğü yani şuradaki, burası binler bölüğü. Evet, binler bölüğündeki 3 basamaklı sayı rakamları farklı en büyük tek sayıdır. 2'den 9'a kadardı. Bakın 9'u yazarım, 8'i yazarım. O zaman buraya da 7 gelir. Bakın tek bir sayım oldu. Evet. 987 3 basamaklı rakamları farklı en büyük tek sayıdır. 3 rakamının basamak değeri 30 milyondur. Bakın bura milyonlar basamağı, bura 10 milyonlar basamağı. Demek ki burada 3 var. Buna göre oluşturulacak en küçük sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bu arada 2'den 9'a kadar olan rakamlar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3'ü kullandım. Sayımın küçük olmasını istemiş olan buraya kaç gelecek? 32 gelecek. 32 milyon 987 bin. Bakın 4, 5, 6'yı da bu şekilde attığımda en küçük sayıya ulaşırım. Cevabım D şıkkı olacaktır. Soru 7'ye geçtik. Merkezi K noktası olan bir çember bir pergel yardımıyla şekil 1'deki gibi çizilmiştir. Peki bu pergelin açıklığı bir miktar arttırılarak merkezi L noktası olan ve K noktasından geçen yeni bir çember şekil 2'deki gibi çizilmiştir. Bu iki çemberin kesişim noktalarından biri A noktasıdır. Evet, bakın bu çember, bakın bu çemberle bu çember birbirini şurada kesmiş. Bir de nerede kesmiş? Şurada kesmiş. Başka yerde kesmiş mi? Hayır. Bu noktalardan biri A noktası. Şekil 2'deki A, K, L noktaları birleştirerek bir üçgen oluşturacaktır. Buna göre oluşturulan bu üçgen ile aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bununla ilgili videolar çekmiştim askere gittiğim süreçte. Bakın L merkezli çembere baktığımda bakın A ile birleştiğimde bura nedir? Yarıçaptır. Bakın yine L merkezli çemberden K'ye birleştirdiğimde bakın bu da bir yarıçaptır. K ile A'yı da birleştirdim. K merkezli çember A noktası ile birleştirdiğimde bakın bu bir K merkezli çemberin yarıçapıdır. Şimdi L merkezli çemberin bu yarıçapı maviyle çizdim. Bu da yarıçapı. Bakın bu uzunluklar yarıçap olduğu için eşittir. Bakın buraya ne oldu? İkizkenar bir üçgen oluştu. Cevabım A şıkkı oluyor.
Soru 7 de bu şekildeydi. Soru 8'e geldim. Buna göre satranç kursuna kayıt olan öğrenci sayısı kaçtır? Bir okuldaki 175 öğrencinin 37'si drama kursuna, kalan öğrencilerin yarısının yarısı ise satranç kursuna kayıt olmuştur. Hemen yapalım. Drama, biraz kalemimi küçülteyim. Drama kursuna kaç kişi katılmış? 37 kişi. Kalan öğrencilerin sayısını bir kere kalan öğrenci dediği için 175'ten bir 37 çıkaralım. 5'ten 7 çıkmaz, komşuya gidersiniz. 15'ten 7 çıkardığımda 8 kaldı. 7 yerine 6 dedik. 6'dan 3 çıktı. 3, 1. 138 kişi. Kalan öğrencilerin sayısının yarısı ise, bir dakika, drama kursu. Bir okuldaki 175 öğrencinin 37'si drama kursuna, kalan öğrencilerin sayısının yarısı ise satranç kursuna kayıt olmuştur. Peki 138'in yarısı satranç kursuna kayıt olmuş. Hemen yarısını alalım, 2'ye bölelim. 1'in içinde 2 yok, 12'nin içinde 2, 6 tane var. 6 kere 2 12, 13'ten 12 çıkardım 1. 8'de aşağı indirdik, 18'in içinde 2 kaç tane var? 9, 9 kere 2 18. Baktık cevabımız kaç geldi? 69 kişi de satranç kursuna kayıt olmuştur dedik. Cevabım C şıkkı. Soru 9. Her birinin üzerinde 3 basamaklı bir sayının yazılı olduğu 6 adet kart aşağıda verilmiştir. Bu kartlardan her biri birer kez kullanılarak doğal sayılar oluşturulacaktır. 3 adet kartın yan yana getirilmesiyle oluşturulan sayının okunuşu 401.503.770'tir. Tamam. Buna göre kalan kartların yan yana getirilmesi oluşturulan en büyük sayı kaçtır diyor. Bakın 401 milyon demiş. O zaman 401 milyonu <coughs> kullanmış. 503 bin. O zaman 503'ü de kullanmış. 770 demiş. O zaman 770'i de kullanmış. Bakın bu kartlarla kalan kartlarla en büyük sayıyı yazacağım. O zaman 707'yi milyonlar bölüğüne koyarız. 530'u binler bölüğüne, 410'u da birler bölüğüne. Hangi şıkta var? Evet. B şıkkında var. Soru çok kolay bir soruymuş. 9 Bursa. Geldim soru 10'a. 9 bölmeden oluşan bir kutu ve bu kutunun her bir bölmesinin içindeki boncuk sayısı görselde verilmiş. Bu kutudaki bölmelerin içinden toplam 47 adet boncuk alınacaktır. Boncuk alma işlemi tamamlandığında içinde boncuk kalmayan bölme sayısı en fazla kaç olur? Boncuk alma işlemi tamamlandığında içinde boncuk kalmayan bölme sayısı. Ben bölme sayısının fazla, içinde boncuk kalmayan bölme sayısının fazla olmasını istiyorsam o zaman ne yaparım? Gidip 25 tane iğneyi alayım ki az olan bölmelerden boncuklarımı alayım. Bakın şu 7'yi alırım. Şu 8'i alırım. 7, 8 daha bu arada topluyorum. 15. Ardından 9'u alırım. 15, 9 daha 24. Ardından 11 alırım. 24, 35 etti. 35 etti.
Efendim sonra 12 alırım. 35 ile 12 aldım. Kaç oldu? 47 oldu. 47 adet boncuğumu aldım. Kaç tane bölme boş oldu? Bakın buradan boncukları aldığım için 5 tane bölmem 5 tane bölmem en fazla boş olacaktı. Cevabım C şıkkı. Soru 11. Bir fabrikada üretilen şekerlerin konulacağı ambalaj çeşitleri ve her bir ambalaj çeşidinin birer adedinin alış fiyatı tabloda verilmiştir. Ambalaj çeşidi ve bir adedinin alış fiyatı. Peki bu fabrikada bir günde 120 adet kağıt, 150 adet mukavva ve bir miktar plastik ambalaj kullanılmıştır. Kullanılan kağıt ve mukavva ambalaj için ödenen toplam tutar plastik ambalaj için ödenen toplam tutar eşittir. Buna göre kaç adet plastik ambalaj kullanılmıştır? Hemen çözelim sorumuzu. Nasıl çözeceğiz? 120 adet kağıt. Şöyle yapalım. Bakın 120 adet kağıt ambalaj mı kullandım? Evet. Bir tanesi kaç para? 50 kuruş. 120 ile 50'yi ne yapacağız? Çarpacağız. Kısa yoldan çarpma. Bakın sıfırları görmüyordunuz. 12 ile 5'i çarptık. 60. 2 tane sıfır görmedim. Şimdi ne yaptım? 2 sıfırımı attım. 6000 geldi. 6000 kuruş. 150 adet de mukavva. 150 adet mukavva. Bir mukavvam kaç kuruş? 60 kuruş. 150 ile 60 nasıl çarpılır? Sıfırları görmezsiniz. 150'nin sıfırını görme 15, 60'ın sıfırını görme 6. 6 ile 15 çarptın 90. Şimdi 2 sıfırını attım. 9000 kuruş. Bakın bu ikisini topladığımda 15.000 kuruş etti. Bakın bana şurada dedi ki kullanılan kağıt ve mukavva ambalaj için ödenen toplam tutar yani 15.000 kuruş plastik ambalaj için ödenen toplam tutara eşittir. Demek ki plastik ambalaja 15.000 kuruş ödenmiş. Bir tanesi 75 kuruşsa 15.000'i ne yapacağız? Burada bölelim. 15.000'i 15 şöyle yapalım. 15.000'i ne yapacağız? 75 kuruşa bölersem kaç tane olduğunu bulacağım. Bakın 1'in içinde yok. 15'in içinde, 150'nin içinde 75 kaç tane var? 2 tane var. 2 kere 75 150 0 0 0. Şu 2 sıfırı da ne yapacağız? 2'nin yanına atacağız. 200 tane plastik ambalaj kullanılmıştır diyeceğiz. Cevabım A şıkkı olacaktır. Soru 12. Emin'in odasındaki eşyaların yerleşim planı kareli zemin üzerinde maviye boyalı bölgeler verilmiştir. Buna göre bu odanın planında eşya bulunmayan bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Bakın bunlar bir birim kare. Çünkü bir birime bir birim. Bir kere bir bir. Demek ki alanım 1. Toplam kaç tane? Bir toplayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Cevabım 20 geldi. Çok kolay bir soru. Soru 13. Kısa ve uzun kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisinin çevresinin uzunluğu 26 santimetredir? Bakın bu dikdörtgene baktığımda bakın uzun kenarı 25, aşağısı 25 olacak. Burada 1 ise karşı tarafı da 1'dir. Bakın bunu topladığımda tüm kenarları toplayacaksınız. Kaç geldi? 52 geldi. Çevrem 52. 20, karşısı 20, 3, karşısı 3. Bunu topladığınızda bakın tüm kenarları topladığınızda 46 gelecek çevresi. Karşısı 13, karşısı 2. Bunu topladığınızda bakın çevresi kaç gelecek? 30 gelecek. Son şıkkıma baktığımda karşım 10, uzun kenarın karşısı, kısa kenarın karşısı 3. Tüm kenarları topladığınızda bakın çevrem kaç geldi? 26 geldi. Cevabım D şıkkı olacaktır. Bu da çok kolay bir soru. Soru 14. Kenar uzunlukları 24 metre ve 18 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir yüzme havuzunun zemini görselde verilmiştir. Bu havuzun zemininin tamamı bir kenar uzunluğu 3 metre olan kare şeklindeki fayanslar ile fayanslar üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak biçimde kaplanacaktır. Havuzun zemininin kaplama işlemi tamamlandı. Kullanılan fayansların toplam sayısı kaç olur? Bakın. Zeminimin alanını bir kere bir bulmam lazım. Bakın. Uzun kenarım 24, kısa kenarım 18. O zaman 24 ile 18'i ne yapacağız? Çarpacağız. Ya da şöyle yapalım. Ya da ilk bir yoldan çözeyim, sonra ikinci yoldan çözelim. 24 ile 18 çarptım. 8 kere 4 32. 32'nin ikisi elde var. 3, 8 kere 2 16, 3 de oradan 192. 1 kere 4 4, 1 kere 2 2. 2, 9 4 daha 13, 13'ün 3 elde var 1, 2 1 daha 3, 1 de elde 4, 4. 432 geldi benim zeminimin alanı. 24 ile 18'i çarptım. Bakın bir tane birim kare, bir tane fayansın alanı kaç? Bakın bu bir kare 3'e 3. Demek ki 3 kere 3'ten alanım kaç geldi? 9 geldi. Peki tüm alanım 432. Bir tane fayansımın alanı 9 ise 432'yi eğer 9'a bölersem bu iş için kaç tane fayans kullanılır onu gördüm. 43'ün içinde 9, 4 tane var. 9 kere 4. 36, 43'ten 36 çıkar. 7, 2'yi de indir. 72'nin içinde 9 kaç tane var? 8, 8 kere 9 72 geldi. 72'den 72 çıkar. 0 cevabı kaç geldi? 48 geldi. Bu iş için 48 tane fayans kullandım. Ya da diğer yolum. Bakın uzun kenarım 24. O zaman karşısı da 24. Bakın Şöyle. Şimdi karelerimin bir kenarı 3. Bakın 3 ise demek ki bir sıraya bakın 24 metre ya uzun kenarı. Bir karemin bir kenarı 3 ise bakın 8 tane sığar değil mi? Her bir sırada bakın. Böyle bir sırada kaç tane vardır? 8 tane. Bir sırada 8 tane. Bakalım o zaman kaç tane böyle sıra olur? Onu da nereden yapacağız? Bakın yüksekliğim 18. Her bir kenarım bakın bir kare 3. Kaç tane sığar böyle? Kaç tane sığar? 3. 18 3'e bölerseniz 6 tane. 6 tane sığar. Bakın burada kaç dedik? Buraya da 8 tane, bir sırada da 8 tane fayans olur. Toplam 6 sıra böyle olacak. O zaman 8 kere 6 48. Bakın bu şekilde de soruyu çözebilirsiniz. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru 15. Kenar uzunlukları 5 metre ve 9 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir karton şekil 1'de verilmiştir. Bu karton uzun kenarı boyunca şekil 2'deki gibi kesilerek alttaki 3 küçük parça atılmıştır. Kalan karton ile dikdörtgen şeklindeki sarı bir karton kısa kenarları çakışacak biçimde şekil 3'teki gibi yapıştırılmıştır. Oluşan dikdörtgensel bölgenin kenar uzunlukları birer doğal sayı olmuştur. Peki son durumda şekil 1 ve şekil 3'teki şekil 1 ve şekil 3'teki dikdörtgensel bölgelerin alanları birbirine eşit olmuştur. Buna göre şekil 3'teki dikdörtgensel bölgenin metre cinsinden çevresinin uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olur? Buna göre şekil 3'teki dikdörtgensel bölgenin metre cinsinden çevresinin uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bakalım bu soruyu nasıl yapacağız? Bir kere alanları eşit demiş. Bakın bunun alanı kaçtır? 9 kere 5'ten 45'tir. Şekil 1'deki alanım 9 kere 5'ten 45'tir. Evet bakın bir parça kesiyorum. Bakın parçayı kestiğimde tamam 5 metresi 5 metreden küçük olacak. Alanım kaçtı? 45. Bakın mesela diyelim ki bura 3 olsun. 2 santimi kesildiğinde burada 3 kaldığını varsayalım. Eğer bu şeklin alanı şekil 3'ün alanı 45 ise şekil 1 ile alanları eşit demişti. 3 kere 15 sağlar bu durumu. Bura 3 ise uzun kenarım 15 olacak. O zaman bu tarafa kaç kaldı? 6 metre kaldı. Ardından çevresini hesaplayalım. Bakın çevresi nasıl hesaplanacak çocuklar? Bakın dikdörtgeni şöyle çizdim.
Bura 3, bura 15. Bakın çevre nasıl hesaplıyorduk biz? Kısa ve uzunu topluyordunuz. 18. Ne yapıyordunuz? 2 ile çarpıyordunuz. 18 kere 2 36 oluyordu. Şıklarda var mı? Var. O zaman 36 olabilir. Cevabım B şıkkı olacaktır. Soru 16'ya geldim. Eş bölmelendirilmiş 8 santimetrelik bir cetvele sarı ve mavi şeritler görseldeki gibi konumlandırılmıştır. Buna göre bu iki şeridin uzunluklarının santimetreden ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın dikkat etmeniz gereken, derslerimizde de çok çözdük. Birden başlamış, birden ne yapmış? Bakın 1, 2, 3. 2 santim gitmiş, bir de yarım gitmiş. O zaman bura kaçtır? 2,5'tur. 6, 7, 7,1, 7,2, 7, bakın 7,3 gitmiş. 2,5'a, pardon büyük bir hata. 6'dan 7'ye gitmiş. Sonra bakın 6'dan 7'ye gitmiş. 7 ile 8 arasına bakın. 6'dan 7'ye 1 santim gitmiş, tamam mı? 1 santim yazdım. Ardından bakın 3 adım gitmiş ama 10 parçaya bölmüş. Bakın 1 tam 10'da 3 diyorduk. Derslerimizde çok çözmüştük. Bu da 1,3 olacak. Hangi şıkta var? Cevabım A şıkkı olacaktır. Soru 17. Ela'nın bir marketten aldığı ürünlerin alışveriş fişi görselde verilmiştir. Makas 30 lira 50 kuruş, kalem 35 lira 25 kuruş, toplam tutarda 65, 75 kuruş, 65 lira. Buna göre makasın, kalemin ve toplam tutarın Türk lirası cinsinden kesir gösterimi. Bakın kesir gösterimi nasıl yapılıyordu? Makasın kesir gösterimi 30 tam, 30 tam %50, 30 tam %50. Eğer bunu sadeleştirirseniz 50 bölü 100'ü 30 tam, bakın 50 bölü 100. Bunu 50 ile sadeleştirirseniz 2'de 1 olacaktır. Kaleme baktığımda 30 tam %25. %25'i de sadeleştirin, 30 tam 4'te 1 gelecektir. 25 ile sadeleştirdim. Toplam tutarı sadeleştirdiğimizde bakın 65 tam %75. Bakın bu 25 ile sadeleşir. 25 ile sadeleştirdiğimizde 65. Bakın 125'e bölün 4. 75'i 25'e bölün 3. 65 tam 4'te 3 gelecektir. Makas 30 tam 2'de 1. C şıkkı elendi. 30 tam 4'te 1. A şıkkı elendi. Evet, 65 tam 4'te 3 hangi şıkta var? Bakın gördüm. B şıkkında var. Cevabım B şıkkı oldu. Soru 18.
Başlangıç çizgisinde bulunan farklı renklerdeki aynı araçlar kendi şeritlerinde düz bir yol boyunca bitiş çizgisine varmak üzere aynı anda yola çıkmışlardır. Belli bir süre sonra siyah, kırmızı ve mavi araçlar sırasıyla başlangıç ve bitiş çizgisi arasındaki yolun uzunluğunun %15'ini, 5'ini ve 0 tam %8'ini tamamlamışlardır. Buna göre araçların bu süre sonundaki konumları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Çok çözdük bu sorulardan da. Bakın. Siyah %15'ini, siyah %15'ini gidiyor. 5'te birini gitmiş kırmızı ve 5'te biri, bakın bunu 20 ile genişletirseniz %20 olur. Demek ki kırmızı %20'sini gitmiş. Bu da 0 tam %8. Yani %8'ini gitmiş mavide. Evet. Bakalım hangisi doğrudur? Kırmızı araç siyah araca göre daha geride. Kırmızı araç siyah araca göre daha geride değil, daha ileride. Çünkü o %20 gitmiş. A şıkkı yanlış. Kırmızı araç mavi ile siyah araçların arasındadır. Kırmızı araç en öndedir çocuklar, çünkü %20 gitmiş, mavi ile siyahın arasında değildir. Mavi araç kırmızı araca göre daha ileridedir. Mavi kırmızıdan ileride midir? Hayır. Mavi araç daha geride olacak. Mavi araç siyah araca göre geridedir. Evet, mavi %8'ini gitmiş, siyah %15'ini. O zaman mavi araç daha geride olacaktır. Cevabım D şıkkı olacaktır. Soru 19. Bir kütüphanedeki kitapların konularına göre sayısına ilişkin bilgiler tabloda verilmiştir. Kütüphanedeki kitapların konularına göre sayısı. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hemen hepsini bir yüzdeye çevirelim. Bakın 0 tam %25 bilim kurgu, yani %25'im. %25'im bilim kurgu olacak. %4'ü macera. Ne yazalım biz? %4'ü 0 tam %38. %38'im fantastik. %8'im komedi. 4'te 1'i yani 25 ile genişletirseniz %25'den olacak eğitim. Şimdi çözelim hemen. Fantastik konulu kitap sayısı en azdır diyor. Hayır, macera en azdır. A değil. B'ye geldim. Bilim kurgu ile eğitim konulu kitapların sayısı birbirine eşittir. Bilim kurgu ve eğitim konulu kitapların sayısı %25 %25 birbirine eşittir. Cevabım B şıkkı oluyor. Diğer şıklara bakmıyorum. Ya da bakalım. Bakın fantastik en fazla. Komedi konulu kitap sayısı en fazla demiş. Hayır. Macera konulu kitap sayısı eğitim konulu kitap sayısına eşittir. Macera ile eğitime bakalım. Macera %4, eğitim %25 birbirine eşittir. Cevabım B şıkkı. Dediğim gibi son sorumuza geldik. Son sorumuza bitiriyoruz. Çıtalar yardımıyla 10 eş bölmeye ayrılmış olan bir uçurtma maketi görselde verilmiştir. Hakan bu maketin bölmelerin 5'te 2'sini sarar. Bakın 10 parçaya bölünmemiş mi? Evet.
Sarı. 5'te 2'si sarıya boyanacak. Bakın 2 ile genişletirseniz çocuklar, 2 ile genişlettiğinizde 4 bölü 10, yani 10'da 4'ü ne olacak? Sarıya. Yani 4 tane sarı. 10 parçadan 4'ünü sarıya boyayacak. 5'te 3'ünü mavi. 5'te 3'ünü de maviye boyayacak. Bakın bunu da 2 ile genişletin 10 parçasına bakalım. 10'da 6'sı da ne olacak? Maviye boyanacak. Yani 10 parçadan 6'sı mavi, 4'ü sarı olacak. Bakalım hangi şıkta var? Bakın C şıkkında bu vardır. 10 parçadan 6'sı mavi, 4'ü sarı C şıkkında vardır. Sınavın çok zor olmadığını söyleyebilirim. Genel bir değerlendirme. Hatta kolay bir sınavda olduğunu söyleyebilirim. 15 netin altında çok 15 netin altındaki netlerin ben kötü olduğunu düşünüyorum. Zor bir sınav değildi. Umarım herkes için hayırlı olmuştur. Güzel sonuçlar olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.